Evet arkadaşlar, bugün ShopRite'ı geziyoruz birlikte. ShopRite Amerika'nın doğu ve batı yakasında var. Diğer bölgelerinde bulunmuyor. Ee, toplam dört yüz on beş tane şubesi bulunuyor. New York çok sıcak. Şu anda otuz iki derece. Ee, ben de bu haftalık alışverişimi yapmaya geldim. Ee, benimle birlikte siz de gezin bakalım. Görün Amerika'da haftalık alışveriş nasıl oluyor. New York'ta maske zorunluluğu kalktı. Sadece kapalı alanlarda maske takmamız gerekiyor. O için şimdi ben maskemi takacağım, güneş gözlüğümü çıkartacağım. Alışverişime başlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, maskemi taktım. Alışverişe hazırız. Hadi bakalım görelim bugün neler bulacağız buradan. ShopRite'ın böyle her haftalık reklamları oluyor. Bunların içinde kuponlar da oluyor. Ayrıca ShopRite'ın bir de app'i var. App'i yüklüyorsunuz ve hesabınıza giriyorsunuz. Oradan da kuponları hesabınıza kaydedebiliyorsunuz. Size çiçekleri göstermek istiyorum. Şu bir buket çiçek yirmi beş dolar. Bu hafta çileklerde indirim var. Digital kupon diyor. Yani app'inize giriyorsunuz ve bunun için kuponu yüklüyorsunuz. Aynı şekilde şeftali için de öyle indirim var arkadaşlar. Bu gördüğünüz fiyatlar kilo değil arkadaşlar. dört yüz elli gram, yani dört yüz elli gram elma bir doksan dokuz. Özellikle çalışanlar için kolaylık oluyor. Böyle mağazalarda mutlaka hazır yemek reyonları var. Alıyorsunuz, evinize götürüyorsunuz ve fırına atıp ailenize ikram ediyorsunuz. Burada tavuk makarna var. Köfte, mısır ve patates püresi. Makarna ve köfte. Aa, tavuk var. Tavuk çeşitleri arkadaşlar. Aşağıda pizza var.
Burada gördüğünüz gibi küçük ebatlarda satılıyor hazır yemekler. Her türlüsü var. Özellikle yaşlılar yemek yapma ihtiyacı duymuyor. Burada da hazır çorbalar var. Ve daha fazla hazır yemek. Burada sıcak yemek alabiliyorsunuz. dört yüz elli gramı yedi doksan dokuz. Karnabahar şu anda iki doksan dokuz tanesi ve çok küçük ve güzel de görünüyor. Patlıcanlar çok büyük. Bu hafta burada mangolar indirimdeymiş. Tanesi altmış dokuz kuruş. Bunlardan alabilirim. Yine kolaylık olsun diye hazır böyle kesilmiş, doğranmış sebze karışımları satıyorlar. Ben ShopRite'dan daha çok market alışverişini yapıyorum arkadaşlar. Ee, manav alışverişini değil. Muzun yarım kilosu elli dokuz kuruş. Kuru yemişler burada çok pahalı oluyor. Onun için onları buradan almıyorum. Yani burada mango var mesela. Ee, üç yüz kırk gramı on üç doksan dokuz. Burada böyle cupcake'ler ve pastalar var çocukların doğum günü için. Eğer isterseniz öncesinden de sipariş edebiliyorsunuz. İstediğiniz renk ve deseni. Fiyat olarak da bu yirmi iki dolar. Burası peynir reyonu. Çeşit çeşit peynirler var. Yani bu marka Avrupa'da var. Fiyat kıyaslaması yapabilmeniz için. Bu dört altmış sekiz. Yani yarım kilosu on iki dolar.
Peynirler genellikle çok pahalı oluyor burada. Yani yarım kilosu gördüğünüz gibi on bir doksan dokuz. Bu peynir de Avrupa'da biliniyor diye biliyorum. Bunun da yarım kilosu dokuz doksan dokuz. Ben beyaz peynir kullandığım için Türk beyaz peyniri, onun için buradan peynir almıyorum. Ee, fiyatlarını göstermek istedim. Ya, çok pahalı. Özellikle Avrupa'ya, Almanya'ya bakarak, e, birazcık el yakıyor. Bir de balıkların fiyatına bakalım. Somon balığı var burada. Yarım kilosu sekiz doksan dokuz. Geçen sene ShopRite'da gezerken dikkatimi çekti. Burada helal et ve tavuk ürünleri var. Ee, çok mutlu oldum. Ee, çünkü ondan önce, e, ayda bir artık nasıl müsait olursak, e, New Jersey'ye gidiyorduk. Ve orada helal, e, ve Türk, e, mağazalarından, e, et tavuk alıyorduk. Ama şu anda daha rahat oldu. Haftalık gelip buradan taze taze alıp gidebiliyorum. Bu marka helal. Burada zaten helal food yazıyor. E, fiyat olarak da, e, Türk marketlerinden birazcık daha hesaplı diyebilirim. E, burada kanat var. E, kanadın yarım kilosu iki yetmiş dokuz. Burada da helal damgasını görebiliyorsunuz. Vejetaryen olarak beslenmiş bu tavuk. Helal tavuğun dört yüz elli gramı bir elli dokuz. Evet, burada helal kıyma. Burada yine helal damgasını görüyorsunuz. Ee, şu anda indirimde. dört yüz elli gramı altı elli dokuz. Arkadaşlar bu da kıyma. dört yüz elli gramı beş doksan dokuz ve bu da helal. Burada helal kuzu kıyma da var. Bunda yarım kilosu yedi doksan dokuz. Helal damgası yine burada. ShopRite'de helal kuzu da bulabiliyorsunuz. Bunun da yarım kilosu sekiz doksan dokuz.
En uygun yumurta bu. otuz tanesi üç kırk dokuz. Burada da organik yumurta var. Organik yumurtada en uygun olanı şu anda indirimde olan bu. on iki tanesi üç doksan dokuz. ShopRite'ın kendi markasının dokuz litre olan süt iki yetmiş dokuz. dokuz yüz elli gram süt bir elli dokuz. bir galon yani üç nokta yetmiş sekiz litre süt de üç doksan dokuz. Burada organik sütler var. Tabii ki fiyatlarda büyük bir fark var. Normal süt iki yetmiş dokuzdu. Burada organik süt dört doksan dokuz. Ben bir galon organik süt almayı tercih ediyorum. Bunun fiyatı yedi doksan dokuz. Chobani marka yoğurt bir Türk tarafından kuruldu ve çok da başarılı ilerliyor. Biz ailecek bu yoğurdu çok seviyoruz. Ee, yüzde on yağ oranı var. <laughs> Belki de ondandır. Ee, dört doksan dokuz. Ee, biz sour cream'i de çok seviyoruz. Bunu tatlılara kullanıyorum ve mezelere. Ee, bir kilo üç yüz altmış gramı dört doksan dokuz. Bu hafta portakal suyu indirimde bir buçuk litresi bir doksan dokuz. Bu portakal suyun özelliği konsantreden değil, gerçek portakal suyu olması. Amerikalılar cereal çok tüketiyor. Şu gördüğünüz bütün bölümde cereal ve çeşitleri var arkadaşlar.
bir kilo yüz gram beş doksan dokuz. Bu marka Amerika'da çok tutuluyor. Aa, şu anda kampanya var herhalde. Böyle iki paketi. Yani kaç oluyor? Bir buçuk kilosu bir doksan dokuz. Avrupa ürünleri burada çok pahalı oluyor. Bu on iki kırk dokuz. Amerikan çikolatasını çok sevmiyorum ama bu marka fena değil.
Miranda, what's happening?
No idea. Çocukların en sevdiği altı tanesi sekiz doksan dokuz. Hemen yanında da Kinder Bueno var. Aa, bakalım iki yüz yetmiş gramı altı kırk dokuz. Ve birçok kişinin sevdiği Reese's. Şu anda iki tanesi yedi dolar. Cereal'lar indirimde. Bu seçeneklerden alırsanız iki tanesi üç dolar. Burası tam benim bölümüm. Pasta çeşitleri var. Amerika'ya ilk geldiğimde bu hazır kek karışımları çok hoşuma gidiyordu. Sadece içine yumurta, su ve sıvı yağ ekliyorsunuz ve çok güzel kekler oluyor.
Bunlar da hazır kurabiye karışımı. Daha hiç denemedim. Ama çok seviliyor ve çok büyük bir kolaylık. Bunlar hazır pasta kreması. Ee, ilk başlarda aldım, denedim ama çok memnun kalmadım. Çünkü tadı çok ağır ve yapay. Ee, onun için kremayı kendim yapmayı tercih ediyorum. Evde kakaom bitti. Aa, kakao almam gerekiyor. Bunu genellikle kullanıyorum. iki yüz yirmi altı gramı üç doksan dokuz. Aa, bu pasta börek için daha güzel oluyor arkadaşlar. Bunu tercih ediyorum. Burada da unlar var. Şu anda en uygun un bu Gold markasının, e, iki kilo yirmi altı gramı üç yirmi dokuz. Hindistan cevizi var burada. E, dört yüz gram üç kırk dokuz. Ama taneleri çok iri olduğu için ben sevmiyorum. Çok kullanışlı olmuyor benim tarifleri. Amerika'da bence en kullanışlı olan bir şeylerden bir tanesi de bu alüminyum tabaklar. Böyle isterseniz kapaklı alıyorsunuz. Bu kapakların iki tanesi üç altmış dokuzmuş. Böyle daha büyük olanı var. Bunun iki tanesi dört kırk dokuz. Beş tanesi üç doksan dokuz. Pikniğe falan giderken veya misafirliğe giderken yaptığımız, hazırladığımız yemekleri bunun içine koyuyoruz. Ee, taşıması da kolay oluyor. Sonra da işte çöp atıyoruz veya tekrar kullanabilirsek kullanıyoruz. Öyle ev hanımlarına çok büyük bir rahatlık oluyor. Pastaları dekore etmek için daha çok malzeme var burada. Amerika'da cheesecake neden yapmak kolay biliyor musunuz? Göstereyim ben size. Cheesecake'in tabanı böyle hazır satılıyor. Ve siz sadece üstünün kremasını yapıyorsunuz ve fırına atıyorsunuz. Bana bir sorun bakalım, hiç aldın kullandın mı? Hiç almadım, hep kendim yaptım. Çünkü bu hazırların tadı biraz yapmacık oluyor. Onun için kendim yapmayı tercih ediyorum. Şeker fiyatlarını merak edenlere bir kilo sekiz yüz gramı üç yirmi dokuz.
Ben organik şeker kullanıyorum. Aa, onu da genellikle Costco'dan alıyorum çünkü orada daha uygun oluyor. Arkadaşlar, tahin buldum. dört yüz elli gramı dokuz doksan dokuz. Amerikalılar fındık ezmesini çok seviyorlar. Onun için her çeşidini bulabilirsiniz. sekiz yüz gramı dört altmış dokuz. Ben de fındık ezmesini çok seviyorum ama Nutella ile birlikte. Tada! Arkadaşlar, klasik bir Amerikan ürünü daha. Fındık ezmesi ile reçel karışık bir şekilde. Gördüğünüz gibi bu çilek reçeli, bu da üzüm reçeli. Çocuklar okula başladığında ilk öğrendikleri şeylerden bir tanesiydi. Anne, ben P ve G yemek istiyorum. Yani peanut butter ve jelly ekmeği yemek istiyorlarmış. Şu anda ekmek bölümündeyim. Ee, maalesef ben Amerika'daki ekmekleri çok sevmiyorum. Çünkü çok şekerli oluyor ve çok yumuşak. Arkadaşlar, ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Damak tadımıza benzeyen bu ekmekler var. English muffins diye geçiyor. Ee, bunların altı tanesi bir doksan dokuz. Bu ekmekler o kadar yumuşak değil. Daha doğrusu bayatlamış Brötchen gibi. Ee, altı tanesi iki yetmiş dokuz. Benim gibi Almanya'dan geliyorsanız ve o Roggenbrot, Vollkornbrotlara alışkınsanız bu ekmekleri beğenmek birazcık zor oluyor. Bir de kahvenin fiyatına bakalım. iki yüz gram kahve dokuz kırk dokuz. Amerika'da bu kahve markası çok tutuluyor. Bunun da fiyatı üç yüz on bir gramı dört yirmi dokuz. Bu gördüğünüz reyonda sadece tuzlu krakerler var.
Çocuklar bunları çok seviyor. Atıştırmalık olarak. Bunların fiyatı iki kırk dokuz şu anda. Bir başka Amerikan klasiği ise Oreo'lar. Birçok çeşidi var. Ama benim en çok sevdiğim çeşit bu. Arkadaşlar Oreo falan ben çok almıyorum. Çünkü çocuklarım küçük ve elimden geldiği kadar kendim yapmaya çalışıyorum. Ee, sağlıklı olsun diye, yedikleri içtiklerini <laughs> bileyim diye. Sadece gösterme amacı sizden paylaştım. Türk mutfağının vazgeçilmezi pirinç reyonuna geldik şu anda. Gördüğünüz üzere çeşit çeşit pirinçler var. Ben de size birkaç tanesini paylaşacağım. Bu basmati pirincini ben birkaç kez kullandım. Şu anda hatta indirimde dokuz kilosu on beş dolar. Uncle Ben's klasik Amerikan marka pirinç oluyor. iki nokta iki yüz gram pirinç yedi doksan dokuz. Bu pirinç biraz bizim pirince benziyor. bir kilo üç yüz altmış gramı iki seksen dokuz. Bu pirinçler hazır pirinçler. Ya mikrodalga fırına koyuyorsunuz ya sadece bir kaynatıp yiyorsunuz. İçinde bütün baharatı, her şeyi var. Bir de makarna alayım. Ee, şu anda indirimde Barillalar. beş tanesi dört dolar. Arkadaşlar burada iced tea var. Gördüğünüz gibi üç nokta yedi litresi. Şu anda üç tanesi altı dolar. Yani bunun tanesi iki dolara geliyor. Dondurma bölümüne geldim. Dondurma alacaktım çocuklara ama bu hafta sonu çok sıcak olduğu için neredeyse her şey bomboş. İstediğim ürünleri bulamadım.
iki seksen sekize ucuzlamış, dayanamadım, aldım. İstediğim her şeyi bulamadım bugün. Ee, birkaç bir şey eksik kaldı ama, e, şimdi tam alışverişimi tamamlıyorum ve kasaya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, yetmiş üç dolar on bir sent tuttu. Size şimdi fişte paylaşacağım. Evet, şu anda alışveriş yaptım ve arabama doğru gidiyorum. Ee, yetmiş üç dolar on bir sent tuttu yaptığım alışveriş. Bunun içinde tavuk vardı, kıyma var, e, ve birkaç ihtiyacım olan malzeme vardı. Ee, nasıl olmuş sizce? Maalesef çok iyi çıkmadı ama burada Digital Savings dediği yerlerde, e, kupon olarak gönderdiğim app'ten, e, indirimler uygulanmış. E, ve bugün, e, on altı dolar ve yirmi sekiz sent, e, tasarruf yapmışım. Ve yetmiş bir, pardon, yetmiş üç dolar ve on bir sent tuttu.